Siber risklere karşı alınması gereken önlemler nelerdir? İnternet üzerinde paylaşmanız gereken fazla bilgiye kesinlikle yer vermeyin. Güvenmediğiniz siteler ve kurumlarla hiçbir şekilde bilgi paylaşımı yapmayın. Bankalar tarafından size iletilen şifre, parola ve benzeri önemli bilgileri üçüncü şahıslarla kesinlikle paylaşmayın. Şifrelerinizin kolay tahmin edilebilecek verilerden oluşmamasına özen gösterin ve düzenli olarak değiştirin. Şifrenizi en az sekiz karakterden oluşturmaya ve mutlaka en az birer adet büyük harf, küçük harf, rakam ve özel karakter kullanmaya dikkat edin. Örnek: büyük A, beş D, bir B, altı, büyük Y, ünlem. Mail veya S M S ortamlarında oltalama metoduyla kişisel verilerinizin ele geçirilmesini önlemek için tanımadığınız kişi ya da kurumlardan e-posta veya başka bir yolla size iletilen hiçbir dosyayı açmayın ve linklere tıklamayın. Güven vermeyen sitelerden program indirmeyin, bu programları kullanmayın. İndirdiğiniz uygulamayı yüklemeden önce lisanslı bir antivirüs programıyla taratın. İşletim sisteminizi ve bilgilerinizi korumak adına yeni teknolojiler kullanmaya özen gösterin. Kullandığınız işletim sistemlerini ve uygulamaların güncellemelerini zamanında yapın. Bilgisayarınızı risklerden korumak için iyi bir lisanslı antivirüs programı ve kişisel firewall kullanmaya dikkat edin. Güncelleme alıp almadığını mutlaka kontrol edin. Bir dosya paylaşımı yapmanız gerekiyorsa bu işlemi şifre korumalı olarak yapmayı alışkanlık haline getirin. Disk bozulması veya siber saldırı sonucu verilerin silinmesi durumlarına karşı önemli olduğunu düşündüğünüz verilerinizi mutlaka yedekleyin. Bu konuda ücretsiz bulut ortamlarından faydalanabilirsiniz. Ücretsiz Wi-Fi hizmeti veren otel, kafe ve restoranlara girdiğiniz web siteleri ve yaptığınız işlemler görülebilip kaydedilebileceğinden kişisel verileriniz veya sosyal medya hesaplarınızın çalınmasının önüne geçmek adına önemli işlemlerinizi bu ortamlarda kesinlikle yapmayın.